Smash Burger.
Bakalım mükemmel burgerimizi daha da güzel yapabilecek miyiz?
Sanırım mükemmel burger yapmayı unuttum. O zaman daha iyisini yapalım.
Detaylı tarif açıklamalarda.
Açıklamaya geçelim. Biz videodan yapalım.
Kaydetmeyi ve dostuna yollamayı unutma. Soğanları ince ince kesip elimizle ayırıyoruz.
Soğanları kesmeden önce tepsimizi alalım. Yağlı kağıdımızı serelim. Burger yanına eşlik tabii ki patates. Biz çuvalımızdan döktük. Şöyle tek kat haline getirelim. iki yüz otuz derece yirmi beş dakika fırına atalım. Soğanlarımızı rendeleyeceğiz. Ben mandolini üç numara ayarı aldım. Kalınlığı şöyle gözüküyordur. En küçük bulabildiğim soğan buydu. Hemen bir kabuğunu soyalım. Altını üstünü kestim. Kabuğumuz soyuldu. Parlıyor. Mandoline koyup korumamızı takıp dilimleyelim. Güzel dilimlerimiz oldu.
yetmiş gram dana döşü hiçbir işlem uygulamadan kızgın tavaya koyuyoruz.
Ocağımızın altını açalım. Tavamızı koyalım. Dana döşüm olmadığı için seksen gram, yani iki tane köfteyi
Üstüne soğanları koyup var gücümüzle bastırıyoruz.
üzerine soğanları koyarak koydum. Burger presim de var. Var gücümüzle bastıralım. Soğanlar az geldi sanırım, biraz daha koyalım. Güzelce bastıralım.
Tuz ve karabiber.
Tuz, karabiber. Hop, bunu kenara alacağız ama yapıştı. Umarım artık çıkar. Tamam, bunu kenara alalım. Çok güzel kızarmış. Hemen ikinciyi de koyuyorum. Üzerine soğanlar. Bastırdım. Biraz daha soğan. Biraz daha bastırdım.
Şimdi öbür tarafları soğanlı diye oradan da bir kez daha bastırdım.
Bunu da bastırıyormuşuz. Dumandan elim yandı. Bakalım bunu çevirebilecek miyiz? Tamam, bu daha kolay oldu. Yangın alarmı çalıştı.
İki burger peyniri.
Cheddar'ları üzerine koyalım. Ben iki kat cheddar koyacağım. Daha aromatik olsun.
Üstünü kapattım, erittim.
Üzerini tabakla kapatıyorum. Başka çarem yok.
Sosun tarifi açıklamalarda.
Hadi sosumuza geçelim. Önce turşumuzu ince ince dilimliyoruz. Olabilecek en ince şekilde küp küp doğrayalım. Mükemmel bir burger sosu yapıyoruz arkadaşlar. Sarış kasemizi alalım. Alman turşusu doğradım bu arada ben arkadaşlar. Hafif tatlı olmasını istiyorum. İçerisine çok az Alman tipi turşu suyu. Biraz hardal, biraz daha, az daha yapabilirsin. Güzel bir mayonez ve güzel bir ketçap. Hepsini güzelce karıştıralım. Bu noktada sosa ben biraz da tuz ekleyeceğim. Tuzlayalım. Sanırım cheddarlarımız biraz fazla erimiş. O yüzden birer cheddar daha atacağım. Hop hop. Burgerlerimizi kenara alalım.
Tavada kalan bütün lezzetler ve tereyağıyla beraber ekmeği kızartıyoruz.
Biraz tereyağı. Ekmeği zaten bir yandan fırına atmıştım biraz çıtırlaşsın diye. Hop, güzelce tavada kalanlarla biz de ekmeğimizi kızartalım. Dışı çıtır, içi kızarık olacak bu şekilde. Tamam.
Görüntü çok güzel bu arada.
Ekmeğimizi aldık. Tabanımızı sosladık. Biraz ekmeğimizi çatalladık ki sosumuz içine girsin. Üzerine double burgerimiz. Kalan sosları da sıyıralım üzerine. Kapağımızı kapatalım. Ve biraz da bastık mı? Burgerimiz çok iyi duruyor. Yanına dilediğiniz patatesle mükemmel. Yanına ayranımızı da koyalım. Hadi burgerimizi tadalım ve puanlayalım. Hmm. Vay. Hmm. Burgerimiz gerçekten çok iyi olmuş. Yanına ayran patates kızartması kesin deneyin. Bu burgere puanım on üzerinden dokuz nokta yetmiş dokuz.